Barbie hadi. Aa, kızlar hazırlandınız mı bile? Evet. Aa, hala hazırlanmamışsın. Ya abla, ama geç kalıyoruz, çabuk. E, tamam canım. E, hemen giyeceğim. Hangisini giyeyim sence Skipper? Aa, bilmiyorum. Ama şey, Stacy, sen söyle. Ya abla bilmiyorum. İstediğini giy. O kadar çok elbisen var ki. Biz neredeyse aynı elbiseleri giyiyoruz. Ya hangisini giyeceğim bilemiyorum tatlım. Lütfen bir şey söyle. Ya ama geç kalıyoruz. <laughs> Hadi gidelim biz. Abla sen arkadan gel. Ya hakikaten Barbie. Biz gidelim. Ya kızlar lütfen. Lütfen yardım edin, ne giyeyim? Bu kadar kıyafetten de bulamıyorsan giyecek bir şey yuh yani. Ya kızlar gerçekten bulamıyorum. Keşke önceden kararlaştırsaydım. Lütfen geç kalıyoruz, saate bak. İki, üçümüz de hazırız. Lütfen. Ya <laughs> geç kalıyoruz. Bütün arkadaşlar toplandı. Biz gidiyoruz Barbie, lütfen. Arkadan gelirsin. Hadi bye, gidiyoruz biz. Sakın geç kalma. Tamam kızlar, hemen geleceğim. Aha, yardım etseydiniz ne giyeceğimi, ama geç kalıyoruz. Pekala, hadi tamam, geliyorum arkadan. Geç kalma sakın. Tamam. Hmm, bunlar olmaz. Hmm. Ay olmaz. At gitsin. Bu hepsini denesem mi? Bu yok. Şunu deneyeyim. Hmm. Ya şunu deneyeyim önce. Hangisini? Mor mu? Pembe mi? Beyaz mı? Yeşil mi? Bu mu? Hmm. Bu elbise mi? Bu mu? Bu mu? Ay. <laughs> Hangisini giyeceğim? <laughs> Hepsini denesem. Hepsini denemem lazım. Giymeden anlaşılmıyor. Uf. Hmm, bunlar da olmaz. At gitsin. Of, şunu deneyeyim. Of, geçen yaz partisinde giymiştim. Boş ver. Bunu da istemiyorum. Bunu da çok giydim. Of, bundan da sıkıldım artık. Of. Hmm. Şunu fazla günlük. Bunlar fazla günlük. Bunlar da olmaz. Hmm. Bunu deneyeyim.
Bunun da askısı kopmuş. Bu da olmadı. Bu saatten sonra dikemem onu şimdi. Başka bir şey denemeliyim. Ya. Oh, çok çocuksu oldum. Of. Hiç. Olmadı, olmadı, olmadı. Hemen çıkarayım, hemen, hemen. Hiç beğenmedim. Of, bunu da çıkarayım. Olmadı bu. Raquel'in elbisesinden. Pişti olacağız yoksa. Uf, bu da Tracy'nin elbisesinden. Geçen partide Tracy bunu giymişti. Of, bunu da çıkarayım. Hiç olmadı. Of. Bu da olmadı. Çok kısa. <laughs> Lütfen biri bana yardım etsin. Skipper. Stacy, lütfen evde misiniz? Aman Allah'ım, onlar partiye gitti. Çabuk giyinmeliyim, ben de gitmeliyim. Of, fazla çıplak. Çok çıplak geldi. Oh, bu da olmadı. Çok yoruldum artık. Çok yoruldum, yardım edin. Çok yoruldum. <laughs> Bu da olmadı. Bu da olmadı. Ah, bu da çok uzun. Bu da çok uzun. Fazla uzun oldu. Ağlamak istiyorum. Giyecek hiçbir şeyim yok. Alışveriş çıkmam lazımdı. Alışveriş çıkmam gerekirdi. Hemen alışveriş çıksam acaba? Ama, ama partiye gitmem gerekir. Ne giyeceğim ben? Ne giyeceğim? Alışverişe gitmem lazım. Alışverişe gitmem lazım. Partiye gitmem lazım. Elbise almam lazım. Elbise almam lazım. Oh. Ah, ağlamak istiyorum. Geç kalmak istemiyorum partiye. Geç kalmak istemiyorum. Alışverişe çıkmam lazım. Alışverişe çıkmam lazım. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Ne giyeceğim ben? <laughs> Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. <laughs> Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. <laughs> Aa, hemen kıyafet almalıyım. Hemen <laughs> partiye gitmeliyim. Partiye gitmeliyim. Partiye gitmeliyim. Partiye gitmeliyim. Kızlar, iyi ki gitmemişsiniz. Yardım edin bana. Hangisini giyeceğim bilemiyorum. <laughs> Yoksa alışverişe mi gitsek? <laughs> Lütfen. Barbie. Barbie sen kendinde misin?
Abla, ne oldu sana? Ne bu hal? <laughs> Kızlar yardım edin, ne giyeceğim bilemiyorum. <laughs> Partiye geç kalmak istemiyorum lütfen. Parti mi? Barbie parti bitti. Partiye gitmek istiyorum kızlar. Parti. Barbie. Parti bitti. <laughs> Parti mi? Parti bitti mi? Ne partisi? Parti partiye gitmek istiyorum ben. Abla, iyi misin? İyi misin abla? <laughs> Chelsea. Chelsea canım. Ne giyeyim ben söyle lütfen. Barbie kendine misin? Kendine gel abla. Ne bu halin ya? Çok kötü olmuşsun. Evet Stacy ya, lütfen ne giyeceğimi söyle artık. Lütfen söyleyin. Partiye gitmemiz lazım. <laughs> Parti yok abla. Parti bitti. Ne diyorsun ya? Lütfen ya. Dalga geçme. Parti bitti. Senin gelmek istemediğini düşündük biz de. Parti bitti mi? Parti. Parti bitti mi? Ah! Ah! Barbie abla, abla kendine gel. Bayıldı. Su getirin su. Çocuklar çabuk size su getir. Barbie, Barbie. Barbie uyan. Uyan, uyan Barbie. Abla kalk, kalk. Kalk. Parti, parti, parti. Parti, parti, parti.